Bugün bayram, erken kalkın çocuklar.
Ne oynuyorlar? Lan saat yedi olmuş. Gidip Darwin'i ve Anais'i uyandırayım. Darwin uyan çabuk. Ne oldu Gumball? Bugün bayrammış. Evet Gumball, bugün bayram. Ama bayram namazına geç kaldık. Çabuk olalım. O zaman hemen Anais'i uyandıralım Gumball. Anais uyan çabuk.
Ne oldu Gumball abi ve Darwin abi?
Bayram namazına geç kalmışız. Kardeşim çabuk olalım.
Abi ben unutmuşum. Önce abdest alalım, sonra arkadaşlarımızı çağıralım, bayram namazına gidelim.
Tamam kardeşim, önce abdest alalım sonra arkadaşlarımızı çağıralım. Evet arkadaşlar, camiye geldik. Şimdi bayram namazı kılalım. Daha sonra da bayram kahvaltısı yapacağız. Evet arkadaşlar, bayram kahvaltımız hazır. Herkese afiyet olsun.